Boğaz TV ekranlarından merhabalar değerli izleyenlerimiz. Boğaz Medya Haber Merkezi tarafından hazırlanan hafta sonu haberleriyle sizlerleyiz. Çan'da trafik kazası vardı. Çanakkale'nin Çan ilçesinde otomobil ile motosikletin karıştığı kazada iki kişi yaralandı. Kaza dün akşam saatlerinde sanayi kavşağında meydana geldi. Kırmızı ışıkta geçtiği iddia edilen 17 ZG 345 plakalı motosikletin sürücüsü karşıdan gelen otomobille çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle yola savrulan KM ve OM vücutlarının çeşitli bölgelerinden yaralandı. 112 sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Hayati tehlikesi olmadıkları belirtilen yaralılar Çan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı. Kaybolan yaşlı kadın sağ olarak bulunduğu Gelibolu'ya bağlı Tayfur Köyü'nde yaşlı kadını sağ olarak buldular. Tayfur Köyü'nde ikamet eden ve Alzheimer hastalığı olduğu öğrenilen kadın önceki gün sabah saatlerinde çıktığı evine bir daha dönmedi. Yaşlı kadının yakınları ilk önce yakın çevrede arama çalışması yapmasına rağmen sonuç alamayınca güvenlik güçlerine haber verdiler. AFAD, jandarma ve UMKE ekipleri tarafından bölgeye geniş çaplı yapılan arama kurtarma çalışmasında yaşlı kadın sağ olarak bulundu. Yaşlı kadının sağ olarak bulunması üzerine aile rahat bir nefes alırken yaşlı kadın yapılan sağlık kontrollerinin ardından ailesine teslim edildi. CHP genel seçimleri değerlendirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale İl Başkanlığı'nda 7 Haziran genel seçimleri değerlendirme toplantısı yapıldı. CHP İl Başkanlığı'nda gerçekleştirilen toplantıya CHP İl Başkanı Hamza Karagöz, CHP Merkezi İlçe Başkanı Nejat Önder, CHP'li milletvekilleri Avukat Muharrem Erkek, Bülent Öz, CHP'li Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan ve kadın kolları ve partililer katıldı.
Hepinizin bildiği gibi 15-7 Haziran seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi partimiz Çanakkale'de tarihinin büyük zaferini kazanarak çıktı. Bizler de örgütlerimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, emeği geçen herkesle birlikte hem bu sonuçları değerlendirmek üzere hem de önümüz dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerelde yapabileceği çalışmaları görüşmek, projeler geliştirmek, bu konuda Çanakkale'yi, kentimizi nasıl daha iyi bir aşamaya getiririz? Siyasi görüş farkı gözetmeksizin Kaz Dağları'yla, Boğazı'yla, üniversitesiyle, belediyeleriyle Çanakkale'yi bir bütün olarak nasıl daha ileriye taşıyabiliriz? Bunları görüşmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Bugün hem aldığımız sonuçları değerlendirmek, varsa eksikliklerimizi bundan sonraki süreçte onları gidermek, hem de olası siyasi gelişmeleri, siyasi oluşumları, olabilecek olan siyasi oluşumları değerlendirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Bununla ilgili toplantılarımız sonunda da önümüzdeki dönemde izleyeceğimiz politikalar konusunda sizlere bilgi verilecektir. Bu süreçte şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bunlarla ilgili soracağınız bir şey varsa, seçimlerle ilgili veya güncel olaylarla ilgili soracağınız sorular varsa sorabilirsiniz. Bundan sonraki toplantımız basına kapalı olarak devam edecektir. Tarihinde böyle bir zaferi kazandıktan sonra bunu yerel yönetimleriyle, örgütleriyle paylaşmak, bu sevinci paylaşmak Cumhuriyet Halk Partisi'nin en doğal hakkıdır. Belediye başkanımız da bu konuda bir adağı vardı. O adağını yerine getirdi. Kendisine teşekkür
Çanakkale'de uyuşturucuyla mücadele toplantısı yapıldı. Çanakkale İl Halk Sağlığı Müdürlüğü tarafından yürütülen Uyuşturucu ile Mücadele Kurulu toplantısı İl Özel İdare Hizmet Binası'nda gerçekleştirildi. Çanakkale Valisi Ahmet Çınar Başkanlığı'nda gerçekleştirilen toplantıya Boğaz ve Garnizon Komutanı Hasan Nihat Doğan, Vali Yardımcısı Mustafa Tüysüzoğlu, Cumhuriyet Savcısı Ali Rıza Çam, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Can Aksoy, İl Emniyet Müdürü Yılmaz Özden ve şube müdürleri katıldı. Toplantıda kentte uyuşturucuyla mücadele hakkında fikir alışverişinde bulunulurken, İl Halk Sağlığı Müdürü Doktor Burhan Kütük tarafından da bir sunum yapıldı. En değerli karne. Çanakkale'nin Biga ilçesindeki Tevfik Emin Başarır İlkokulu'nda öğrenim gören epilepsi hastası Şeyla Güçlü'ye karnesi tedavi gördüğü hastane odasında düzenlenen törenle verildi.
Evet.
Geçmiş olsun canım benim. Ha. Sarılayım ben sana şöyle bir sarılayım. Ha. Kızım benim ya.
Karneyi çıkarabilirsin. O şeyden belli olmuyor.
Ha.
Bu okulda yapılan kitap okuma yarışmasında birinci olmuşsun. Onun madalyası. Ben izniyle onu takabilir miyim? Peki ben kimim, tanıyor musun beni? Milli Eğitim Müdürü Zülküf Memiş, tamam mı? Şöyle önce tebrik edeyim, ben seni bir öpeyim. Bir şunu öpeyim. Aferin. Çok iyi gözüküyorsun. Bir an önce buradan iyileşip çıkacaksın, tamam mı canım? Şöyle şunu da takayım.
İnşallah.
Bak böyle başarılı bir öğrenci gezecek ve eğleneceksin. Bu başarı. Öğrenciler göster değil mi?
Evet.
Oynamaya devam. Tamam mı canım?
Dün gece telefonla öğrendim. İlk uyandığında karnem nerede diye sormuş. Bu cümle bizi çok duygulandırdı. Gece acil bir karar alarak İl Milli Eğitim Müdürümüze danışaraktan karne törenimizde bulunamayan kızımız için en önemli biriciğimiz öğrencimizin karnesini burada İl Milli Eğitim Müdürümüzle birlikte vermeyi uygun bulduk. Kendisini bir an önce yaz okulu için okulumuza bekliyoruz. Masa tenisinde il birincilikleri var. Kitap okuma kampanyasında, okulda düzenlediğimiz kitap okuma kampanyasında birinci geldi. Bugün kendisine altın madalyasını İl Milli Eğitim Müdürümüz takdim ettiler. Derslerinde başarılı bir öğrencimiz. Kendisine acil şifa.
Yazar Serpil Ural okuyucularıyla buluştu. Çanakkale'de yazar Serpil Ural, Troya'dan Gelibolu'ya Uzak ve Yakın Geçmişten Sayfalar adlı kitabının imza günü ve söyleşisinde okuyucularıyla Seramik Müzesi'nde buluştu.
İlk büyük hedefimiz ortaöğrenim öğrenci yurdu yapmak, kızlara yönelik. Çünkü biz dağınık bir bölgede yaşıyoruz. Adalarımız, Boğazımızın karşı yakası, dağ köylerimiz, uzak köylerimiz. Ve burada okuyan çocuklarımızı, zeki çocuklarımızı toplayıp onlara burs karşılığında öğrenci yurtlarımızda okutmayı, öğrenci yurtlarımızda yaşatmayı planlıyoruz. Özellikle İslam ülkelerinde toplumun neden geri kaldığını düşündüğümüzde kadınların nedense gerek iş edinmede, gerekse eğitimde ve toplumun çeşitli alanlarında geri planda kaldığını gözlemliyoruz.
İkinci sınıf vatandaş olarak tanımlanan kadınların toplumun geri kalmasına neden olduğunu şu örnekle anlatmak istiyorum. Özellikle erkek çocuklarımızı da kız çocuklarımızı da yetiştiren biz kadınlar olduğuna göre yeni kuşakların yetişmesinde kadınların öneminin çok önemli olduğunu ve geri kalma faktörünün de yine kadınların rol aldığını biliyoruz.
Kitap konusuna girmeye ve bu Truva ve Çanakkale destanının sayfalara nasıl aktığını düşünmeye oradan başlayalım diyorum. Çevre insanın, çocuğun, kişinin içine doğduğu ortam. Önce fiziki çevreyi algılayarak gelişmeye başlıyor insanoğlu. Fiziki çevre dediğimiz içine doğduğu ev, mahalle, şehir, kent. Sonra da sosyal çevre giriyor bu işin içine. Ailesi, arkadaşları gibi. Ve bütün bunlar gelişmesine çok büyük katkıda bulunuyor ve özellik katıyor. Çanakkale gibi destanların yaşandığı, savaşlardan barış kentine dönüşen bir yerde yaşamak da elbette burada yaşayanları çok özel kılıyor diye düşünüyorum. Gelelim kitapların çevreyle bağlantısına. Çocuk kitaplarından başlayarak çevreyi çocuğa tanıtan bir araç kitaplar ve dolayısıyla çocuğun gelişimine, insanın gelişimine gerçekten çok yararlıdırlar. Şöyle ki bilirsiniz, önce fiziki çevre demiştik. Çocuğa da önce fiziki çevresini tanıtarak başlıyor çocuk kitapları. Şu ilk kitapları bilirsiniz. İşte elma diyor, sandalye diyor, kırmızı bir top, telefon diye çocuğa fizik çevresini tanıtıyor. Önce onlarla çocuk içine doğduğu çevreyi tanırken sonra giderek masallar, gençlik döneminde, ilk gençlik döneminde daha uzun öyküler ve romanlar devreye giriyor. Bu da özel bir çiçek oldu, <laughs> olunca özellik.
Çanakkale'de anne sütünün teşviki ve bebek dostu sağlık kuruluşları kapsamında Çanakkale Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nin yapmış olduğu başarılı çalışmalar nedeniyle Halk Sağlığı Müdürlüğü tarafından Bebek Dostu ADSM unvanı verildi. Sağlık Başkanlığı tarafından 1991 yılından bu yana UNICEF işbirliğinde anne sütünün özendirilmesi, korunması ve desteklenmesine yönelik olarak anne sütünün teşviki ve bebek dostu sağlık kuruluşları programı Çanakkale'de yürütülüyor. Çanakkale Halk Sağlığı Müdürü Burhan Kütük tarafından Başhekim Doktor Nilüfer Kurt makamında ziyaret edilerek Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreterliği İdari İşler Bakanı Doktor Aşkın Mert ve hastane personelinin katılımı ile Bebek Dostu ADSM plaketi verildi.
Ata sporu güreş heyecanı dördüncü kez gerçekleşecek. Çan Belediyesi 4. Yağlı Pehlivan Güreşleri 14 Haziran Pazar günü yapılacak. Kırkpınar'ın baş pehlivanları ve daha birçok güreşçilerin er meydanında buluşacağı güreşler ile çok sayıda misafir Çan'da ağırlanacak. Tarihi ve milli değerlere her zaman ayrı bir hassasiyet gösteren Çan Belediye Başkanı Abdurrahman Kuzu, güreş bizim en büyük yaşayan kültürel mirasımızdan biridir. Tarihe en büyük eserleri bizim kültürümüz, bizim medeniyetimiz kazımıştır. Bu sporun sahibi ecdadımızdır. Torunlar olarak şeref duyduğumuz ecdadımız, çünkü ecdat doğaya ve kuvvete düşkündür. Güreşte kuvvet işidir, yürek işidir. Bu bir kültürdür, bu bir mirastır. Hep birlikte bu mirasa sahip çıkmak bizlerin sorumluluğudur. Bu sorumluluk duygusunu gelecek nesillere aktarmak adına bu organizasyonumuz ileriki yıllarda da devam edecek olup tüm halkımızı güreşlere davet ediyorum dedi. Evet değerli izleyicilerimiz, günün gelişen haberleri bu şekilde. Yarın akşam aynı saate tekrar görüşmek ümidiyle hepinize mutlu akşamlar diliyorum.
Mümkün.